Mesela şöyle ekranı çevir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben mod yüklemeyi öğrendim. Biliyorsunuz ki mod yüklemeyi hiç beceremiyordum. Şimdi çeşit çeşit modlar indirdim. O modları deneyeceğiz. İndireceğim modlar da var. Kılıç modunu çok sevdiğim için ondan da indirdim. Tamam, bloklar, bloklar açana. Okay, Sky Block. Sky Block bilmeyen, bilmeyenleriniz yoktu. Sky Block. Biliyorsunuzdur ya. Biliyorsunuzdur, biliyorsunuz. İlk, e, ilk bu moddan başlamak istiyorum. Değişik değişik kılıç modları indireceğim. Sonra onu Minecraft'ta deneyeceğim. Bunu beğendim. Üstüne tıklamıyor. İndirmek isteyenleriniz varsa indirebilir. Burada obsidian kılıç var. Zümrüt kılıç var. Bu mavi şeyin adını unutmuştum. Kömür kılıcı var. Slime kılıcı var. Kuvars. Redstone. Şunun adı neydi ya? En üstteki girdiğimiz ilk şey. Şey işte adını biliyorsunuz. Ben Redstone kılıcını ve şey şu kılıç mavili olan çok hoşuma gitti. Bu modu indirmek istiyorum. İndirmiştim önceden. Evet, indirdim. Öyle oraya basınca orada Download çıkıyor. Download'a basıyorsunuz, yavaş yavaş iniyor. Bunu da indirdim. Tamam, güzel. Ama bundan bazıları indirilmeyebiliyor arkadaşlar. Download. Bu modu indirmemişim. Bakın burada Download yazısı çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra sizi bir reklama açıyor. Evet. Sonra yavaş yavaş iniyor. Yavaş dedim de birden hızlı da hızlıca iniyor. Tabii bu internetle oka basıyorsunuz sonra. Hayır, nereye girdim ben? Minecraft Play Store'ya girmişim. Burada Open'e basıyorsunuz. Minecraft'ınız varsa burada Minecraft şey yapıyor. Arkadaşlar size iki türlü Minecraft indirmenin yolunu göstereceğim. Şu Minecraft'ımı sileyim ben. Bak, bir tane Play Store'dan parasız indirebiliyorsunuz. Bir tane de Chrome'dan indirebiliyorsunuz. Ben önce önce Play Store'dakini göstereyim.
Buraya Minecraft Minecraft indirme indi Minecraft indirme uygulamaları yazdınız. Onda şey çıkıyor arkadaşlar. Dur şunu sil. Sil şunu, kaldı. Ben de vardı. Arkadaşlar ben de şöyle bir şey çıkıyor. Style gel diye. Bakın bunu, bunu bulup illaki bu olmalı. Bunu bulup hemen buna şöyle bastığınızda böyle şey oluyor. Bunu yüklüyorsunuz. Yükle. Yükleye bas. Evet. Videonun sesi birazcık fazla olması lazım. Şu an Minecraft'ımız yok. Bakın şimdi paralı. Gördünüz değil mi? Paralı. yirmi dört, yirmi beş lira. Ayda yirmi beş lira veriyorsunuz. Onun yerine benim dediklerimi yapın. Ve parasız yükleyin. Minecraft deneme sürümüyle falan olmaz. Abi. Tamam. Önce bundan indirmeyi göstereceğim. Bu telefonlarda da işe yarıyor. Haberiniz olsun. Emirhan sen Minecraft indireceksin. İndirebilirsin. Bir mod. Mod. Buraya hemen Minecraft yazıyorsunuz. Mine Minecraft. Zaten direkt çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Sonra burada güvenlik amacıyla tablet, e, on telefon yazacak. Telefondan şey yapıyorsunuz. Tabletinizin bilinmeyen kaynaklar alınan uygulama kullanmasını engelleme şeklinde ayarlandı. Ayarlara giriyorsunuz. Burada sadece buna izin ver diyorsunuz. Ama benim yan tutmam lazım. Bu ayağını aldım. Bunu yapıyorsunuz. Yalnızca buna izin ver çıkıyor. Gördünüz değil mi? Bilinmiyor. Sen buna izin. Sonra ileri kur diyorsun. İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Bu yükleniyor. Değil mi? O Chrome'dan olmayabilir bu arada. Bu taktik daha iyi. Chrome.
İşte bu böyle yükleniyor arkadaşlar. Yavaş yavaş aheste aheste yükleniyor. Şimdi Chrome'dan yüklemeyi göstereceğim. Orada, oradan yüklemeyi pek bilmiyorum. Ben nereye girdim yine ya? Ayarlara. Buradan Chrome'a giriyorsunuz. Şuraya Minecraft. Şuraya girmeyi becerirseniz şuraya girmeyi becerirseniz arkadaşlar, tabi ben tablette bile buraya buraya girmeyi becerirseniz, evet buraya girmeyi becerirseniz buraya Minecraft Mine Minecraft A P K A P K yazıyorsunuz. Minecraft A P K yazıyorsunuz. Direkt zaten Android şeye gidiyor. Evet, burada buraya gelmeniz lazım. Burada Minecraft çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra şurada şey yapması lazım. Fazla gittik. Gerçekten fazla gittik. Bu kadar gitmememiz lazım. Ne kadar gitmişim ben. Oha. Evet, burada birinci devama basıyorsunuz. Son tablet yere düşüyordu. Tablet yere düşüyordu. Evet, oradan olmuyor mu? Evet, buradan da olmuyor. Chrome'dan olmayabilir demiştim. Şimdi benim Minecraft'ım seninle ne yapacağım? Play Store'da ha yüklenmiş. Ama sen yerini değiştirmek istiyorum. Tamam, attım oraya.
Atıl. Tamam. Tekrar. Tamam, bu videonun e, asıl konusuna geçelim. Modlar. İlk önce modern bu moddan başlamak istiyorum. Buraya geliyorsunuz. Bazıları direkt sizi oyuna gönderiyor. Burada Download olacak. Ona basıyorsunuz. Yavaş yavaş yükleniyor. Sonra buradan Open yazısı çıkıyor. Buradan Minecraft'a girebiliyorsunuz. Mesela bu modu yüklemek istiyorsunuz. Bu reklamdan nefret ediyorum. Burada Download'a basıyorsunuz. Sonra yükleniyor. Open çıkıyor. Open'dan Minecraft'a girebiliyorsunuz. İşte bu mod böyleydi. Ama az sonra deneyeceğim. Az sonra deneyeceğim. Bu mod sevdiğim modlardan. Videoyu inşallah sansür atmam gerekmez. Bazıları da direkt sizi oyuna gönderiyor. Download. Download'a basıyorsunuz. Sizi direkt oyuna gönderiyor bazıları. Gördünüz mü? Sizi direkt oyuna atıyor. Şu an Minecraft'tayız. Çık şuradan. İşte bu da böyleydi. Ben bunu denedim. Aşağıda açıklama kısmında linklerini vereceğim. Eski videolarımı hatırlıyor musunuz? on iki dakikalık. Bunu da öyle bitirdim mi? Bütün basın. Evet, burada oturma modu var. Oturma modunu çok seviyorum. Bunu denemek istiyorum. P U B G Mobile. Bazen Download aşağıda çıkıyor. Barbie mi? Ay ya. Barbie'yi sevmem. Barbie'yi sevmem. Download. Ya. Şu reklamlardan nefret ediyorum. Burada bazen böyle şeyler çıkıyor. Burada birine basın gitsin. O olmuyorsa Play Store'ya götürür. O Birine basın gitsin. Ya. Arkadaşlar. Hay gene. Minecraft'ta bir kral oyunu var. Ama Minecraft'ta bu Minecraft'ın burada olmasını alışamam. Bu moddan çoğunu da sileceğim zaten. Abi. Yam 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 yam. Son kez kılıç modunu deneyeceğim. Başka bir şey denemiyorum ya. Kılıç modu. Download bastım. Yükledi. Minecraft'a giriyorum. Dur dur şuna. Arkadaşlar bir buçuk saattir bekliyorum. Başladı değil mi? Arkadaşlar bir buçuk saattir bekliyorum. Sonunda. Sonunda. İçeri aktarılma başlatıldı. Profile neden bastım ben ya? Oyunun deli biliyorsunuz. A P K ben A P K'dan indirdiyseniz A P K'dan indirdiyseniz zaten sağ köşede yazıyor. Bu arada benim Minecraft sürümüm bir nokta on dört. Şu altta yazıyor zaten. Okuyabiliyorsun. İçeri aktarılmış kılıcımız. Rastgele bir tane kılıç seçmiştim. O kılıçlar e, normal bizim büyülediğimiz kılıçlardan on kat daha güçlü arkadaşlar. Video on dört dakika. Bir kere şu mutantı hiç oynamamıştım, merak ettim. Macera olmuş bir de. Macerada hiçbir şey kılamıyorsunuz. bir nokta on dört sürümünü pek sevmem ama güzeldi. bir nokta on dört sürümünü çok sevmem ama güzeldi. bir nokta on dört sürümünü mü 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 Bu video açılısıya kadar söyledikleri dı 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 diye şarkılar oluyor ya. Na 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 na. Biliyorum çok sıkıldınız. Beni şarkı söylerken görmek istemiyorsunuz. Ben de çok sıkıldım ama sizi gülüyorum. Ya sıkıldım ya. Hadi ya açıl. Ben sizi niye bekletiyorum? Arkadaşlar bu arada yirmi beş abone olamazsa kanalı kapatıyorum. yirmi dört aboneyiz. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şu yukarıdaki küçük yazıları görüyorsunuz değil mi? Orayı okuyun bir. Orada Beta bir nokta on dört otuz buçuk Gullit Samsung S M T yüz on dört Mali dört yüz M P Android, onun altını çiz Android yazıyor. Android oyun kulübünden yüklediğim için tabii ki olan yapar. Sonsuz mucizeler sınırsız olarak. Arkadaşlar oyun açılınca bir saattir bekliyorum, açılmıyor. Arkadaşlar geldim, oyun bana böyle şeyler verdi. Bakın arkadaşlar bakın bunlar zırhlarım. Bir de böyle havalı bir okum var. Ve güçlü. dokuz level'ım. Böyle öldürebiliyor muyum? Evet, takas takas. Bol. Güzel şeyler. Bakın arkadaşlar burada ne var? Seninle takas yapmak istiyorum dostum. At gitsin. Gir oraya. Orada canavar var senin. Ey kız. Çıkamıyoruz. Nasıl çıkacağım? Hayır.
Savaşırız, savaşırız. Kapat. O kadar zombiyle savaşamam. O kadar zombiyle savaşamam. Lan o ne? O ne? Bu zombiyi ben bir yerde görmüştüm. Olamaz mı? Bunlar kral zombi gibi bir şey, çok güçlüler. Öl lan. Ben yaratıcıya geçebiliyorum, haberiniz var mı? Tamam tamam, yaratıcıya geçmeyeceğim o yüzden. Ama bir şey kırınca geri gelmiyordu. O, o, o özelliği olmuş. Birisi bir geç şuraya. Uf, eşyalar çok farklı. Bir ışık taşı tuz. Eşyalar çok farklı. Ne crafting table? Bu ne? Ocak mı? Öz. Bebeğim ne oldu sana? Fener? Fener pek sevişmemiş ama. Bu ne? Elektrikli ray. Nasıl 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 yani? Nasıl? Altın elma. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Siz bu kadar göreceksiniz ama ben bunu oynarım. Yani sizinle beraber de oynarım. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bay bay.